Gençler selam, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Sons of the Forest'a devam ediyoruz. Artık en son bölüme doğru yaklaşıyoruz gibi hissediyorum. Çünkü bu tarz yerler hiç hayra alamet değil abi. İçinden bir ses. Bu arada oyunu aç kapa yaptık biz çünkü oyunun bug'a girdiğini düşündük. Dolayısıyla lootlar da yenilenmiş vaziyette. Her neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu kapının arkasında ve şu kapının arkasında bizi neler bekliyor. Kırayım. Abi şöyle kırıyorum ben. Aletle falan kırmıyorum. Böyle.
Ha.
Bak.
Tepesine biniyorum diyorum. Bin bakayım. Buradan bin buradan. Heh. Ama işte muşamba olmuyor o zaman, alınmıyor ya. Onu öyle kırınca muşamba olarak alamıyoruz.
Öyle mi? Kır.
Herhalde, bilmiyorum ki.
Böyle kır. Hadi kır. Kırayım ben böyle.
Kır kır, yeter ki muşambamızı alalım. Muşamba kalmadı. Hah bak hop.
Aha. Oley be. Lan kırdık.
Hoppa.
Helal lan. Oğlum helal lan.
Tepesine basınca o yerin dibine geçiyor.
Oğlum helal lan.
Şimdi Eraycığım bak burada ne var?
Heh. Paraları topluyorum abi.
Al abi onları.
Aa bu gitar yine alınmıyor.
Gel gel.
Nereye geleyim lan?
Yanıma.
Neredesin lan sen?
Bak, arkandayım bak.
Heh şimdi gördüm.
Heh.
Ne çok parlıyor burası ya. <gasps> Oğlum.
Guitar collected.
Nice. Geçen oyun burada yok muydu bu? Biz mi kaçırdık?
Evet, bug'a girmişti.
Abi çok tatlı. Bir dakika ben statslarına bakmak istiyorum hemen. Gitarımız nerede acaba tam olarak?
En sol.
En solda mı?
Aha.
Aynen. Gitarın istatistiği yok. Hasar gücü çok az. Hızlı ama az vuruyor. Okey. Ya fantezi.
Ben katana'ya geçtim.
Ben gerek yok.
Aynen, bulmuş olduk.
Şimdi bence önce burayı açalım abi.
Şimdi iki tane kapımız var.
Heh, dur Mete ben bir şey yapayım.
Okey.
Biftek yiyeceğim.
Ha illa yiyeceksin onu. Hadi bakalım.
Biftek parçası, pastırma, beyin. Hangisini yiyeyim?
Hangisini canın daha çok çekiyorsa.
Pastırma çekiyor şu an ve pastırma hop diye çanta ağzıma attım. Hop. Bir tane daha. O bayağı şey dolduruyor sağlığı. Şey sağlığı diyormuş, açlığı. 4.
Harbi mi?
Yani 5 taneyle yarıdaydı. 5 taneyle fullledim sayılır.
Şöyle katanayı şöyle tutayım da ne olur ne olmaz.
Aynen abi, ben de katanayı elimden çıkartayım, ne olur ne olmaz.
Ah, böbreğine vurayım sonra onu ben. <laughs>
Herhangi bir farklılık hissetmiyorum.
İyisin. Bence görünüş olarak da iyisin.
Aynen. Bir de mataramdan suyumu da içeyim üstüne.
Ha, iç abi iyice o bir aksın gitsin vücutta.
Oo, bir aktı gitti. Yok abi ben iyiyim ya.
Ha, tamam.
Sıkıntı yok.
Çok güzel. O zaman açıyorum burayı.
Açalım. O karanlık.
Uuu.
Karanlık abi.
Severiz.
Giriyorum içeri.
Gir bakalım.
Burası bir oda ve tamamen boş.
IT odası gibi burası.
Evet. Ya da internet kafe.
Aa bak not var.
Not var. Hemen okuyalım abi notumuzu. Şimdi notta yazan, evet bu okunacak bir not değil. Last Willand Edward Puffton'un şeysi bu.
Son,
Vasiyet gibi bir şey herhalde.
Yok.
Yok şey bu ya. Aynen Last Will. Vasiyet vasiyet. Edward Puffton'un hani mirasıyla alakalı.
Değil mi?
Bak, I have the following living child.
Aynen.
Diyor ki Virginia benim kızımdır diye bak onu işaretlemiş.
Evet.
Bakayım başka başka başka.
O I live to Virginia Puffton.
Oy, bıraktığı paraya bak.
Bıraktığı paraya bak kanka, okuyamıyorum.
Bana bir şey olursa 587.534.220.
827 bin. Bak kaç para biliyor musun? 827 bin dolar değil. 534 milyar, hayır. 578 milyar dolar abi.
Hayır, onda daha üstünde. Daha da üstünde.
Hayır hayır hayır. Sondaki rakam 2-0 var.
Ha, evet, 587 milyar 534 milyon 827 bin 95 dolar bırakıyormuş mirasından bu abimiz.
Aynen. Aynen öyle. Lan kaç para ya? Vay anasını ya.
Calvin'in neden Virginia'nın peşinde dolaştığı belli oldu.
Haklı adam, akıllı abi.
Haklı abi.
Adam akıllı adam.
Akıllı adam abi.
Bayağı mermi var. Şu mermilerin hepsini topla.
Rest in peace ever. Çantaları da boşalt abi. Çantalarda bir sürü şey var.
Aa, içine nice. Alo. Ölmüş. Okey.
Ulan şuradaki loot yenilenmiş midir acaba ya?
Hepsi yenilenmiştir abi.
Aa bak. Oh, ilaç var, al abi mis gibi.
Oh çok güzel. Şurada bir yer daha ilaç vardı adamların kucağında bir yerde. Ha şey masadaymış.
Hah, aynen. Hatta birini kullanayım. Ha.
Benim full ya canım.
Oradan bir tane kullanayım abi. Hop.
Orası kapalı.
Gidelim şunu da alalım.
Tamam. Ben şey yapacağım ya. Şu
Nedir o?
şey ya da söyleyemiyorum. Teknik zırh.
Ha, yapacak mısın?
Yapacağım ya. Beklemeye gerek yok yani teknik kafes zırhını.
Ben de yapıyorum.
Pil bu.
Tamam, ben de yapayım o zaman.
Bu. Şundan ikişer tane ekleyelim hatta.
İyi.
Yap abi, teknik zırhımızı kuralım. İki tane var zaten. Bir diğeri için ne gerekiyor?
Ne diyorsun ya?
Teknik zırhı da atalım tekrardan ortaya. Yes.
Bak orada elektrikli testere yazıyor bu arada. Gördün mü onu yaparken?
Nerede?
Çarkın üstüne gel. Büyük ihtimal onu bulacağız.
Çarkın üzerine geldim. Yo, bende
Teknik zırh yaparken.
yazmıyor öyle bir şey.
Aa.
Bende 5 zırh var şu an.
Bende de ne oluyor? 3 zırh. Devam. Hadi gidelim. Şimdi bir kapı daha vardı.
Haydi gidelim.
O da ileride solda.
Bir kapı daha var abi, evet. O da arkasından tuhaf seslerin geldiği kapı.
Evet.
Ben o yüzden elime pompalıyı alacağım.
Pompalı ben de alayım ya. Ulan ben altı patlar alacağım ha. Bir deneyeyim. Abu Eray acayip ha.
Oğlum. Ha.
Anam burada hemen. Burada hemen. Ha buymuş lan.
Aha tamam burada. Tamam lan, korktum anasını satayım.
Altı patlar tek atmadı.
Evet atmadı.
Altı patlar o kadar da patlar bir şey değilmiş.
Anam gelen var.
Ay kıyamam, çok bağırıyor ya. Of Mete. Oğlum şok geçirerek öldü lan.
<laughs>
Hiç beklemiyordu böyle bir şey, biliyor musun? Böyle bir şey hiç beklemiyordu. Aa kalktı. Ne oluyor lan? Ha sen basmışsın.
Gel abi bunu da ya.
Hiç beklemiyordu Allah harbi böyle bir şey ya.
Mesut Komiser gibi sıktım kafasına.
Aynen. Ben hemen şeyi takacağım abi. Sırhımı takalım. Ne olur ne olmaz. Nereye kaçacağımızı bilmiyoruz yolun sonunda. Alo.
Evet evet, aman diyeyim. Ben bir susadım.
İç.
Lan diyeyim. Heh.
Oğlum ses çıkardı sesi.
Mermi ne?
Çıkardı sesi duydun mu kanki? <laughs> Çok acayip.
<laughs>
Aynen. Lootlayabiliyoruz. Go.
Sen loot'a geliyorum ben.
Tamam. Sen de lootlayabiliyorsun değil mi? Ben lootladıktan sonra.
Evet evet. Aha, tabii ki.
Tamam.
Tamam şunu aldım. Ne oluyor oğlum? Buna bir cin girdi, bir şey oluyor buna. Lan.
Nerede lootumuz? Tıkş. Tıkş. Hey. Komple et adam oluyoruz abi.
Lazım bir yerde be.
Aynen.
Hop.
Bir dakika. Fenerimin pilini yenilemem lazım.
Şunu aldım.
Bebekler var. Sağda da bebek var. Solda da bebek var. Gel şu bu odadakileri temizleyelim istersen.
Tamam. Burası bir sessizleşti lan bir anda.
Aynen, çok sessizleşti hem de.
Nerede o iblisin tohumu?
Bir tanesini öldürdüm.
Ha ölmüş. Çok iyisin.
Bırak.
Burada bir not var Eraycığım.
Bırak. Nerede? Hemen okuyoruz. Bir artifact daha var, yani bir eser daha var diyor. Buldukları eser.
Artifact 2.
Aynen. Evet, bir eser daha varmış harbi.
EL. EL kim acaba?
Hank olabilir mi? Hank diye bir adam var ya sanki.
Ha evet. Aynen.
Bir kapı var Mete burada.
Girelim mi?
Tabii ki.
Gel abi. Garip bir ses ki. Ha bebek var gene.
Aa, sinema salonu. Ulan ne güzel ya. Mete ya.
Oo, adamın üstüne baksana.
Hangi adamın?
En öndeki, en önde oturan abimizin.
<gasps> Kanki.
Dıdıdın dıdıdın. Elektrikli testere be.
Elektrikli testere. Nerede? Sağda yok. Solda herhalde. Aynen solda.
Çantanın en solunda.
Oğlum.
Oy. <laughs> Bu güzel oldu ha.
Kanka şekil ha.
Yalnız bu da pille çalışıyor ha.
Evet fark ettim. Enerjisi var bunun üzerine şey gibi, el feneri gibi.
Hayda.
Yani mantıklı. Arkada sodalar var.
Onları içiyorum abi.
Hatta ben de bir şeyler yiyeyim ve içeyim ya. Şu pastırmaları ben biftek yiyeceğim bu sefer.
Göm abi.
Şuradan bir de enerji içeceği içelim.
Testereyi kafesle birleştirebiliyor muyuz? Öyle bir şey yok.
Testereyi kafesle mi?
Testereyi sadece pille birleştirebiliyoruz bu arada. Aklında bulunsun.
Olabilir.
Elimizde bulunsun. Bir ara kullanırız.
Tamam abi. Arkayı lootla. Sinema salonunun arkasındaki koltukları. Çok güzel gelmiş burası bu arada.
Hemen.
Bak sağ tuşa basınca da şey yapıyor.
Harbi ha.
Hani her an kesmeye hazır hale gelir gibi tutuyor.
Aynen. Gördüm onu.
Ha, çok tatlı yalnız. Bayağı kafa şişiriyor ya bu ses.
Evet ya, kapattım ben de o yüzden.
Ben de.
Tamam, burayı hallettik. İyi, bıcık bıcık.
Kanlar pıhtılaşmış.
Oraya ne?
Bu koridorun sonunda bebekler var.
Tamam. İşler var aynen.
Ha dur bekle. Bir yerdeyken bunlara molotof mu atsak acaba?
Hadi sendeyiz. Daha net gözüküyorlar bak.
Aynen. Bekle abi.
Bekliyorum. Üst üsteler. Gönder abisi. Hop. İyi bayramlar.
Evet güzel oldu.
Hah, eridi abi hepsi. Mis gibi.
Aynen öyle. Uğraşmaya değdi. Uğraştığımıza değmez ya.
Canım.
Hadi bakalım.
Hop.
Oğlum ne karanlık koridor ya.
Oğlum, bu sefer bayağı uğraşmışlar lan şeye.
Evet.
Harbi.
Evet. Orman haricindeki yerleri yapmaya da bayağı uğraşmışlar yani. Aa mağaraya geldik.
Gidiyor burası. Şimdi soldan var, sağdan var Eray. Anam hoş lan, Allah cezanı vermesin senin.
Allah belanı. Arkadakine odaklan, arkadakine odaklan.
Arkadaki nerede?
Bak tam şurada. Öldürdüm galiba, emin değilim. Şuradaydı bak ha. Ha ölmemiş, ölmemiş, sıkamamış.
Ölmemiş. Tamam. Ha şimdi gitti galiba. Al okunu.
Aldım.
Aynen. Bir sola gidelim abi.
Tamam. Ben istersen sağa şöyle bir bakayım hızlıdan.
Tamam, fırla fırla.
Abi sağ taraf bir yere gidiyor. Uzun gözüküyor, bir yere gidiyor yani.
Sol da bir yere gidiyor.
Vallahi o zaman soldan gidelim önce. Baktık geri döneyim.
Aa yo, sol dolanıp sağın önüne bağlanıyor. Gel.
Öyle mi? Dur bekle, ben de sağdan gideyim, buluşacak mıyız bakalım.
Baya bakalım.
Aa selam.
Hey. Hoş geldin. Gel.
Benim karakter titriyor ya arada bir bu sıralar. Donar gibi değil böyle, sanki bir ayağı boşlukta kalır gibi. Allah Allah, çok ilginç gözüküyor karakterim şu an. Titreme oğlum. Heh.
Burası geldiğimiz yer falan değil değil mi lan?
Düzeldi. Hiç sanmıyorum abi. İniyorum aşağıya.
Okey. Benzer bir yer ya burası. Daha önce de böyle bir yerden indik.
Aynen böyle bir şey yapıyorlar ama mağarada şey olmasın diye yani. Hani bir şekilde geriye gitme diye yani.
Hı. Okey.
Sadece ilerle. Aa çıkıyoruz dışarı.
Şu an çıkıyoruz.
Oh nice.
Peki şimdi şurada da ben bir muşamba atacağım seri.
Tamam. Aa, akşam mı olmuş?
Hemen bir geceyi gündüz yapalım.
O biri var yanında. Metem dikkat.
Dur be yavrum, dur be yavrum be.
Of tam kuyruk sokumuna soktum bir tanesini. O öldü, diğerine sık.
Helal kardeşime. Belanı... Allah Allah.
Kaçma oğlum, niye kaçıyorsun lan? Ananın.
Ya geldi vurdu ya. İnanılmaz abi ya.
Kaldırdım abi, sorun yok.
<laughs> Onların ağzını bunu kıracağım bunların.
Bak şimdi vurma diyor bana. Ne oldu? Kalbine sokmuşum bu arada var ya tam. Tam pipisinden vuracağım onu.
Helal kardeşime.
Vurdum abi. Ya.
Heh. Oh şunu şöyle koydum.
Nereden çıktı lan bu?
Allah uyuyak.
Hemen geldim. Yes be. Oh gündüz vakti. Fenerimizi kapatalım. Nereden çıktık? Evet buradan çıkmışız. Burası neresi gerçekten tam olarak bilmiyorum bu arada. Heh, bunu oraya gönderelim. Arkanda. Geldi yine. Oğlum ne istiyorsun lan? Aa bacağını kopardım. Hop attım ağzıma. Aa, harikasın. Var mı sıkıntı şu an? Geride kaçırdığımız bir yer yoktur herhalde. Harika. Oğlum çok güzel. Isındık valla. Aa Kelvin.
Kelvio geldi. Virginia nerede?
Kelvin hoş geldin.
O kadar silah verdiydim bak ya. Ya kız bir utangaç ya.
Haritaya göre...
Ne yapalım? Malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi verek ya.
Evet haritaya göre bilmiyorum. Çünkü her şeyin işareti aynı abi. Kemikleri topla.
O etleri al abi şey. Kemikleri al. Bari kemik zırh falan yapacağım ya. Hah.
Bak
Aha birileri geldi yine. Vay seni iblisin tohumu seni. Vay seni iblisin tohumu seni.
soktum onu kafasına.
Öldürdün mü lan? Helal olsun.
Öldü öldü.
Bir tane daha geliyor, onu ben alıyorum.
O da sende abi. Bir durun ki zırh yapalım ya.
Vallahi şok olursun ha. Şok. Bir durun bir zırh yapalım vallahi. İlk defa full göreceğim kendimi. Bir türlü göremedim. Heh. Şimdi siz ortaya gidin. Tüm kemiklerim ortaya gitsin.
Bir istiridyeyi bir parçalayayım.
Heh, yap şunları bir ya. Oh be.
Hı.
Çok güzel ya. Daha fazla malzemeyi ortaya koyabilmek çok güzel.
Evet evet.
Ya o bayağı tatlı olmuş bu arada. Sanırım kemiğim bitti. Başka kemik var mı lan? Oğlum bolca kemik var ha. Bunları topla.
1, 2, 3, 4. Şunları yapayım toplayacağım. Yavaş yavaş.
Kaç tane var? Heh. Yap, çok güzel. Bunu giyeyim. Bir tane daha. Abi ben şu an fullüm biliyor musun? Zırh olarak. Ben tamamım. Ben tamamım abi. Nasıl gözüküyor benim karakter Mete?
Harikasın abi. Hemen bakıyorum. Bakayım. Oo kafan kuru kafa falan oldu lan. Bak şu önümdeki adam gibi olmuştun. Ama onun şeyini aldım.
Harbi mi?
Zırhını aldım onun.
İyi yaptın. Zırhımı aldım benim.
Bayağı kafanda kuru kafa falan var.
Ha var mı hala? Güzel. İyi bari.
Aha.
İyi bari lan.
Kafanda kuru kafa var şu an. Bak bak bak.
Biri mi yanıyor? Ha, zombi gelmiş.
Bak geri benden bir uzak dur artık ne olur ya. Bir defol git.
Halloldu halloldu.
Eline sağlık.
Şuraya baksana kaç tane ceset yaktık gerçekten bilmiyorum ha. Burası mezba gibi oldu abi.
Yalnız şey de olsun abi.
İğrenç bir yer.
Ben bir tane daha yapayım.
Şey mi yapacaksın?
1, 2, 3, 4.
Zırh mı? Yap yap.
Aynen bir tane daha yapayım ya.
Çok acayip ama yakınları için ağlamaları falan. O güzel olmuş bence.
Evet. İyi düşünmüşler.
Aynen. O büyük adamlardan bir tanesi de benim gözümün önünde şey yaptı böyle.
Daha Tamam.
Yerdeki ölüyü aldı böyle ileri doğru attı, anlamadım. Böyle hani sanki salak bir işe yaramazsın der gibiydi.
Aa, niye öldün ki lan?
Evet vallahi billahi. Aynen. Sen o sırada yerdeydin, o yüzden göremedim.
Ha.
Her bir şeyde ölüyorsunuz der gibi.
<laughs> Ama sonra o da öldü.
Aynen o da öldü ha.
Şu şeyin oraya gidelim, ben de zırhımı fullleyeyim.
Tamam.
Tamam. Buradan karşıya geçsek daha iyi sanki.
Oh yüzmek çok güzel ya. Kanları alıyor üzerindeki.
Ya mis gibi oluyor.
Aynen.
Aa, böyle akıntıya karşı yürüsek, yüzsek.
Yüz abi.
Hop. Hop. Hop.
Hop. Ne yapıyorsun lan? Sen nehirde misin hala?
Zıplaya zıplaya git. Aha ben çıktım şimdi. Ünleme geliyor. Evet bit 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 ötmeye başladı zaten cihaz.
E oğlum bu ünlem şey. Biz buraya gelmiştik.
Hangi şey? Herifi düşürdüm yüzümden mi?
Ha?
Şimdi burası gösteriyor. Nasıl olduğunu göstereceğim. Bir dakika.
Biz bu adamı düşürmüşüz hatta ve hala düşük vaziyette. Çünkü ölü.
Bakıyorum abi. Çünkü burasını gösteriyor. Net eminim. Dur bakıyorum. Bayağı iyi yani.
Evet bir de bunu deneyelim. Bekle ben testere de deneyeceğim bu arada. Yalnız bu balta çok iyi abi.
Ha, ben de deneyeyim.
Ağacı eritiyor.
Sevdim ben de.
Ops kaçırdım. Nice.
Hop. Testere de zıp diye geçiriyor vallahi.
Hemen testere. Nasıl sağ tuşla mı kesiliyor acaba ağaç solla mı?
Aynen sağ tuşla. Sağ tuş.
Oğlum testere çok iyi ya. Baksana.
Aynen zınk diye geçiyor abi direkt.
Dur şu sol tuş nasıl kesiyor ağacı? Ha bu da böyle.
Ha bu ne işte? Şimdi ben şuradan bir zırhımı yapmaya devam edeyim 2 dakika.
Oo şuna bak.
Hemen. Sevdin sen ha.
Çok güzel abi çok iyi. Baksana hiç ağaç kalmadı etrafta ya. Bayağı iyi kesiyor bu arada.
<laughs> Helal.
Sıfır şaka.
Evet şu ana kadar oyunda bak şu loot. Oyunda toplanacak her şeyin loot'u abi. Her şeyi toplamış olduk böylelikle. Oyunda artık toplamadığımız hiçbir şey kalmadı. Tüm silahları toplamış olduk. Ellere sağlık. Ellere kollara sağlık. Herkes yapıyı tamamla.
Bakalım bir deneyelim bakalım nasıl duracak. Dıkş. Dıkş.
Hadi.
Hey. O da yardım edecek bize herhalde değil mi abisi?
Aynen. Ben şu an söyledim getiriyordu odun. Kestiklerini oraya tık tık koyacak.
O kesecek mi acaba? Keser değil mi?
Ha onu bilmiyorum. Normalde görev verirsen gidip kesiyor da aynı zamanda.
Bence şu an sadece toplar.
Tamam.
Kelvin. Ah topluyor Mete, baksana şuna Mete. Ya sana zarar veren bundan sonra benim ebedi düşmanımdır Kelvin. O kadar söyleyeyim kardeşim. Değerlisin. Bak ne kadar hızlı bitiriyoruz 3 kişi çalışınca. Küçük müçük abi bizim kendi kulübemiz.
Aynen. Bize ait.
Bayağı ağaç kesmişim yalnız. Abi bizim abi.
Bize özel.
Aynen. Acaba araba var mı hala bu oyunda da şey odun için yaptığımız?
O yok ya henüz. Bence güncellemeyle gelecek.
Harbi mi? Muhakkak vardır lan.
Odun stokları yapabiliyor. Odun deposu yapabiliyorsun da yok araba yok abi ya. Bayağı şikayet etmiş insanlar da o konuda zaten.
Ha, araba yok mu? Hmm.
Aa, ne oldu lan o?
Oo, özel şeyleri de kendi kırarak yapıyor bu arada. Şeyi koyarken.
Aha tabii.
Zemini falan koyarken kendi otomatik kırıyor vesaire bir şeyler yapıyor.
Dur şunları bir alayım.
Heh.
Ne lazım şu an? Ha, iyi.
Odun lazım abi sadece.
Tamam.
Sanırım kendi tamamlıyor değil mi her şeyi yani? Sadece odun götürmemiz yetiyor herhalde.
Evet, gerekli yerlerde kırıyor zaten o odunu.
Bunu da ver abi. Ha bir dakika, ağacı da koyabiliyoruz bunları.
Tamam. Böyle bir ihtiyacımız var mı?
Ha.
Şu an yok.
Allah Allah, çok ilginç lan. Kelvin biraz seri.
Hani iyisin ama hadi.
Hadi Kelvin biraz seri. Aynı anda tek odun toplama Kelvin.
Bir tane getiriyor ya. Biz iki tane taşık, o hep bir tane.
Bir tane ya, bir tane.
Abi benim belim ağrıyor.
Yormuyor. Yormuyor kendini.
Hayır hayır, onu bir devirirsen.
Kafaya dikkat.
It's coming down. Tamam.
Şuraya, şuraya, şuraya devril. Oraya devril. Ha. Oraya devril. Aslanım benim.
Güzel.
Kaç tane daha gerekiyor bilmiyorum da şu ağacı da keseyim, toplamaya geliyorum. Hadi oğlum, kes şunu da. Hadi oğlum. Harika. Bu kesme sesi koymamışlar ekstradan sanırım. Testereyle de ağaç keserken sanki ağaca vuruyormuşsun gibi ses geliyor.
Bence onu da bu gelecek güncellemeyle düzeltecekler.
Anladın değil mi demek istediğimi?
Evet. Aha, onu ben de fark etmiştim.
Sanki testere ağaca vuruyor yani. Küt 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 küt.
Abi 6 tane uzun lazım.
Geliyor geliyor. Bir tane Kelvin getiriyor. İki de bende var. Sonra 25 tane daha bir şey gerekecek sanırım. Acaba bu kulübede kendi oyunu kaydedebiliyor muyuz?
Tabii.
Heh. 25 tane kaldı. Oğlum bu arada yaparken 75 tane gözüküyordu. Biz kaç tane koyduk oğlum şu ana kadar?
Çatır çatır koyduk valla. Sadece tepesi kaldı şu an.
Aa bu arada 19 iken bir tane odun koyunca 17'ye düşüyor. 2-2 azalıyor bu sefer.
Ha.
Fark ettin mi? Yani 18 istiyorsa aslında 9 tane getirmemiz lazım.
Evet. İkiye böldüğü için.
Aha aynen.
Bir 5 tane daha götürseniz tamam bu iş.
5 tane değil 3. Bir tane bende. Ha, bir tane çadırların orada var.
Çok güzel. Ve bitti.
Aa. Aa, Kelvin bıraktı yere. Kelvin kanka direkt. Aa, harekete bak.
Bak hey, okey.
Eee Kelvin.
Helal yapıyor. Ulan Kelvin adamsın ha.
Aa, kafana vurma Kelvin. Ne yapıyorsun?
Kelvin beni takip et, tamam mı? Bir yere kaybolma.
Oğlum Kelvin helal. Aa kanka şöyle bir şey koyabiliyoruz.
Helal helal.
Baksana.
Ha bak buradan. Aha bak öyle.
Aa ne güzel. Bak abi.
Kendin ev yapmak istediğinde böyle kat çıkıyorsun işte böyle böyle destek atarak.
Evet bak geçişleri çok güzel bu arada. Bak odunları koyuyoruz ya bak. Hiç bağlantı yerleri gözükmüyor biliyor musun? Bak.
Aa evet, o konuda çok iyi abi. Onda bayağı uğraşmışlar.
Oğlum baksana direkt yapışıyor yalnız.
Bayağı uğraşmış.
Çok tatlı.
Aynen öyle. O konuda bayağı öyle.
Benim şimdi bismillah'la bir girelim bakalım ya.
Sağ ayağınla gir. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa bayağı küçük. Bayağı.
Bak ben giremiyorum mesela ben. Aynen. Heh. Ha, bu kadar.
Bu kadar abi. Allah'a emanet.
Burada save alamıyor muymuşuz lan?
Bir dakika. İçeride bir şey yapabiliyor muyuz? Şekil verebiliyor muyuz?
Dekorasyon yapabiliyorsun. Aynen dekorasyon yapabiliyorsun.
Hani?
Bak.
Ha dur bekle.
Aç beyle.
Bak. Aa bakış yeri yaptım bak Mete.
Ha aynen bak şey bir tane daha kırıp bir cam daha yapabilirsin.
Bir de şurayı kurayım.
Heh.
Ya penceredense bakış yeri yapalım abi. Burası bizim base'imiz. Fortress'ımız burası bizim.
Heh, bak. Dört bir yanı görebiliyorum buradan. Bildiğim kadarıyla yanlış okumadıysam bir yerde okumuştum. Bunlara perde merde yapmayı da getireceklermiş.
Harbi mi? Oha. Kim lan o?
Aha.
Birisi bizim base evimize vuruyor abi.
Modern baltayla bir dalayım bakayım şuna. Gel lan buraya.
Çok güzel ya. Bayağı iyi yapmışlar. Beğendim.
Hemen medeniyeti getirdik ya. Hemen kudurun ya.
Aynen.
Abi şöyle bir yapı.
Heh.
İstanbul'da 15.000 falan kirası.
Böyle bir şeyin değil mi? Doğru.
Sahibinden ne koysak ilana cevap şey yaparlar yani.
Doğru. Direkt Twitter'a düşeriz yani.
Ah. Gel bakalım.
Çok güzel ya. Hatta bak çıkarttığımız küçük parçaları da kullanabiliyoruz biliyor musun?
Tabii tabii.
Baksana. Ne yaparız mesela bunlardan?
Ha bak.
Aa bak böyle de vurabiliyor. Bak ha. Böyle vurunca da ikiye ayırıyoruz. Ne oluyor? Ne yapıyorum acaba bununla?
Bayağı şey 3 parça yapabiliyorsun şeyi. 3 farklı parçaya bölebiliyorsun.
Evet. Ama nasıl kullanıyorsa bilmiyorum onu.
O konuda oyun bayağı iyi. Evet.
Peki burası o zaman bölümümüzün sonu olsun abi.
Tamam.
Herhalde bir sonraki bölüm artık yavaştan
Bölüm artık final
biz herhalde finali yapacağız abi oyunun.
yaparız. Aynen öyle. Let's go.
Peki.
Ne yaptım lan ben? Dur onu da şuraya koyayım. Bekle bir saniye. Onu da şuraya öyle koyalım. O olmadı. Her neyse. <laughs> Sonraki bölüm kaldığımız yerden Sons of the Forest'a devam ediyor olacağız. Bilmiyorum. Belki sona doğru gideriz. Belki daha farklı yapacak şeyler var ama yüksek ihtimalle kalmadı. Ve bir sonraki bölüm içinden bir ses final olacağını söylüyor. Ev gayet tatlı oldu abi. Bir tık küçük, bir tık dar. Fakat bizim evimiz. Dolayısıyla güzel evimiz. Peki, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.